Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek, bu nasıl sevmek, bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. Bu nasıl sevmek, bu nasıl gülmek? İnsan değil bu, sanki bir melek. Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek? Allah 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 Allah, bu nasıl sevmek? Allah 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 Allah, bu nasıl gülmek?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Çizdin her yerimi yani şey yaptın.
Estağfurullah, inanılmaz, herkes çok pozitif ya. Çok güzel başladım.
Evet.
Ben de post.
Topuklu giymemişsiniz benim için. <laughs>
<laughs> İlk defa.
Herkes
İlk defa.
Demin kulak misafiri oldum.
boy olarak evet.
<clears throat> Ne yapacaktın abi, şey mi?
Çağla'ya şey çizeceğim.
Çukur çukur kazacağım diyor ya.
Çukur mu?
Çağla'ya bir yol çizeceğim, oraya çukur çizeceğim, o çukurda yürüsün.
Sadece orada geçsin.
Şu anda bir sıkıntı yaşamıyorum canım. Senin için problem teşkil etmiyorsa eğer.
Evet, ben böyle bakıyorum. Bende bir şey var.
Ama sen de zayıflamışsın Alişan, bu kadar takma ya. Değil mi?
Yok takmıyor aslında ya.
Zayıflamış.
Zayıflamış mı?
Yok yok, ben takmıyorum canım.
Çok
Yok çok.
Nasılsın?
zayıflamış.
Nasılsın bu arada?
İyiyim abi, bomba gibiyim.
Görüşmeyeli. Albümü çıkardın.
Çıkardı, klibimizi çektik. İkinci klibi de çektik.
Oho.
İsmail YK ile düetimiz.
Aa ne güzel.
Nasıl mutluluklar dilerim, ilerleyen dakikalarda onu da seslendireceğiz zaten.
İsmail YK oynadı mı klipte?
Düet. Oyunculuğuyla çok güzel renk kattı sağ olsun.
Vallahi mı?
Ya ne güzel.
Kırmadı beni.
Hem düeti var hem oyunculuğu.
Evet.
Harika.
Çünkü bir yıldır herhalde televizyonlarda gözükmüyor İsmail YK.
Hı.
Evet. Yani nerede bu İsmail YK bu arada?
Çünkü bir
Biz çağırıyoruz, niye gelmiyor?
albüm çalışmasında yurt dışında ben klibi de ona buradan yolladım.
Hayır çünkü onun o kadar çok fanı var ki ve bana da yazıyor.
Evet.
Twitter'dan da Instagram'dan da İsmail YK'yı konuk alın, konuk alın diye. Biz de çağırıyoruz. Albüm çalışmasını. İsmail YK geldi. İsmail YK geldi.
İsmail
Allah.
Allah'ım sen bizi affet yarabbim.
geldi.
Arkasından konuşmadık ya Rabbim. Tövbe tövbe.
Ya korkmadım be. Şey aldım.
Ne korkmadın, yerinden zıpladın. Gerçi ben de
Hadi zıplayacağım.
Oğlum İsmail YK geldi diye şey yaptım, heyecan yaptım o yüzden.
korktum ama.
İyi toparladın, tamam.
O yüzden, o yüzden.
İyi toparladın. <laughs>
Onun dışında
Onun dışında radyo haftanın 2 günü
Devam.
iki ayrı radyoda, hem kendi üniversitemde hem de ulusal bir radyoda yayın yapıyorum.
böyle şey gidiyorsun, sağlam sağlam gidiyorsun.
Yani dolu gidiyorum. Yani
Evet, bir anda böyle çıkıp da, çünkü yarışmalardan çıkan herkes böyle bir anda çıkar, bir anda böyle şöhret olur. Ondan sonra fıs diye böyle bütün gazı gider.
Peki mesela radyoculuğu hala devam ettirmenin sebepleri neler mesela?
Çağla Hanım, radyoculuğu devam ettirmemin sebebi bu çok güzel bir duygu. Yani inan,
Sen
Değil mi? Geniş kitlelere
evet.
seviyorsun yani.
Bir defa ulusal bir radyoda yayın yaptığım için 1,5 milyon, 2 milyona yakın bir dinleyicimiz var bizim.
hitap ediyorsun. Evet.
İnşallah Ali abiyi de, Alişan abiyi de konuk alacağız.
Albümle birlikte geleceğim ben de.
Beni kimin nasıl dinlediğini bilmiyorum. Mesela şöyle çok küçük bir anımı anlatayım. Urfa Midyat'ta o zaman dizi çekimindeydik. Urfa Midyat arası sis çöktü, tek başıma yolculuk yapıyorum ve bir metre önümü görmüyorum. Sadece yerel bir radyoda bir adamın konuşması, yani bir sohbet ediyor, şiir okuyor. Bana ya korkuyorum çünkü kaza yapacağım diye böyle virajlı yollar. Onun o sesi bana güven vermişti. Oradan pay biçiyorum. Beni kimleri nasıl dinlediğini, hangi psikolojide dinlediklerini bilmiyorum.
Kimlere neler hissettirdiğini mesela.
Evet. Şiirler okuyorum, canlı eserler yapıyoruz. İşte değerli böyle konuklar alıyoruz. Güzel oluyor. 7 ay dizi süresince haftanın bir günü izin günümde Midyat'tan İstanbul'a gelip radyo programını yapıp aynı gün geri dönüyordum.
Hadi ya. O kadar seviyorsun.
7 ay boyunca.
Ne güzel. Peki o dizi dönemlerine biraz dönelim istiyoruz.
Evet,
Hı hı.
O görüntüleri bir seyredelim.
Show TV'de.
Show TV.
Evet, sonrasında yine buradayız efendim, buyurun.
Lan bana edebimi bozdurma Halil. Böyle çalgı çenginin ortasında dalaşmayı kendine yediriyorsan oğlum, senin bileceğin iş.
Allah Allah. Küçük ağaya bak sen. Büyümüş de bana racon kesiyor.
Bu raconu biliyorsan akıllı ol, sen de kes. Kes, milletin diline düşmeyelim bari.
İndirin o silahları.
Oğlum delirdiniz mi siz? İndirin şu silahları.
Ben bunun elini sıkacağıma kafasına sıkarım.
Sık ulan. Sık sıkmazsan adam değilsin. Sık! Herkes beni iyi dinlesin. Düğün çıkışı yolunu keseceğiz. Halil'i indireceğiz. Haber verme Celil.
Hadi. Oğlum ne oluyor burada?
Sen karışma ana. Bu kez yoluma çıkma. O Halil şerefsizini sen bindirdin tepemize. Ana sen adak da adadın mı bunlarla dünür olalım diye? <laughs> Hayırlısı dediğimiz mevzuya bak ya.
Hayırlısı tabii. Oğullarımın, torunlarımın canı kurtulacak. Oğlum, kan dökmek insanın bir saniye gözünün kararması demek. Ama bak ömür geçiyor, unutulmuyor.
Ben kan dökme peşinde miyim ana? Kimin toprağını kime veriyorsun sen?
Oğlum delirdin mi sen? Köylünün yüzüne nasıl bakarız? Rezil oluruz.
Al ana al. Gör ağa oğlunu. O topraklar benim de babamın emaneti. Kimseye veremezsin. Ne ana dinlerim ne abi dinlerim.
Kadir, otur şuraya.
Bana emir verme.
Oğlum nereye gidiyorsun? Sen hep sandın ki abini ayrı yere, seni ayrı yere koyuyor. İnsan evlatlarını ayırt eder mi? Sen bir gözüm sen, abin öteki gözüm.
Ağzı sönüyor lan! Bakın bana!
Ağam. Gidin lan! Gidin! Abim ölmedi. Abim ölmedi, herkes böyle bir...
Güzel bir başlangıçtı senin için.
Zor bir sahneydi herhalde.
En çok ne zorladı seni? Hani böyle sinirli sahneler mi? Mesela ağladığın sahne çok güzel olmuş.
Ağlama. Ağladığım sahnede yönetmenim sevgili Metin Balekoğlu tek bir mizansen verdi. Dedi ki Erkan bunun ikincisi yok. Yani mentolle şeyle olabilecek bir şey değil. Bu duygunun geçmesi lazım. Sedyede abim var, öz abin. O da şimdi arkada. Allah ona uzun ömür versin.
Amin.
Bir ölüm sahnesi çektiğimiz için sedyedeki öz abin dedi. Onun öldüğünü
Aa.
Ay çok vicdansızca ama
düşün.
Ama doğru, öyle düşünürsen.
ya.
Ama belki çok profesyonel bir şey yaptı benim için. Onun için hani bu sahnenin ikincisi yok. Ona göre oyna lütfen. İşi olmayanlar çıksın dedi. Zaten -17 dereceydi. Çok da soğuktu yani. Karda çekiyorduk. Çatışma sahnesi.
Zaten soğuktan ağladım diyorsun.
<laughs>
<laughs> Eksi 17'de.
Yok ya, insanın gözyaşı donar o soğukta.
Evet, 5-4 bir de setten makyaj bölümünde çalışan bir arkadaşımızın eşi vefat etmişti yakın bir zamanda. Ben o duyguya girdim, ağlıyorum. Sahne esnasında da Serap'a bakıyorum. O ağlıyor. Gözümü kime çevirsem ağlıyor. Onlar ağlayınca ben ağlıyorum.
Öyle olunca.
Kucağımda Serhan Yavaş, o ağlıyor. Yani paydos dedik, sahne bitti, hiç kimse konuşmuyor. Öldüğü sahne olduğu için diziden de ayrılacaktı Serhan Yavaş. Otele gidene kadar ağladım.
Ya.
Artık yönetmen diyor ki oğlum nasıl bir mizansen verdim sana, çık artık şunda.
Çık artık.
Hani
Şurada mikrofonda şey var.
Fazla girdin.
Sen konuş konuş.
fazla girdin diye. En çok zorlandığım o, bir de ilk girdiğim zaman diziye tabii sahneden kalma bir alışkanlık. İşte böyle dik durma, böyle sağa dön, oraya gül falan.
Biraz daha jölümsü.
Poz, evet, poz.
Ya poz poz, evet, fotoğraf gibi.
O zaman yönetmen bana şey demişti, poz yapma.